Misafir olduğumuzu unutmamalıyız. Öyleyse burada misafirin ahlakını takınmalıyız. Misafirin edebiyle edeplenmeliyiz. İnsanlar burada, yani dünyada misafirdirler. Hepimiz misafir değil miyiz? Bizden evvelkiler acaba nerede biliyor musunuz? Babalarımız, dedelerimiz, baba ecdadımız neredeler? Bizimle yaşıt olanlarımızın da belki birçoğu arkadaşlarımızdan, kısım ahbaplarımızdan, kardeşlerimizden, evlatlarımızdan belki birçoğu göçtü. Biz de sıramızı bekliyoruz. Halk arasında böyle bir söz vardır ya, Sultan Süleyman'a kalmayan dünya. Evet, Sultan Süleyman'a kalmamış bu dünya. Sana bana hiç kalmayacak. Misafir olduğumuzu unutmamalıyız. Öyleyse burada misafirin ahlakını takınmalıyız. Misafirin edebiyle edeplenmeliyiz. Bir evde bir misafirin halini düşünün. Misafirin ise asli vatanına selametle dönebilmesi için üç şey lazımdır. Bir yerde misafiriz, geri döneceğiz. Geri dönebilmemiz için de bize belli şeyler lazım. Neymiş bunlar? Birincisi bidayet, başlangıç. Yani yola çıkmaya hazırlanmak. Yola çıkmak için hazırlık yapmak. İki, aradaki mesafenin misafir olduğumuz yerle asli evimizin arasındaki mesafenin kat edilmesi. O yolu yürümek, salimen, başımıza bir iş gelmeden. Üçüncüsü, nihayet, hedefe varış. Salimen evimize ulaşmak. Dünyada misafir olan için başlangıç şeriat-ı garradır. Yani insanın şer'i şerifle amil olması. Allah'ımız neye ki helal buyurmuş, onlar ile hemhal olmak. Neye ki haram buyurmuş, küllüsünden uzak durmak. Haramları, mekruhatı, şüpheliyi, measiyi, efendim, gafleti terk etmek. Neye ki helal buyurmuş, mübah olan, meşru olan, rıza dairesinde olan, yaklaşmamıza, Allah'a yaklaşmamıza vesile olacak olan gücümüz nispetinde bu hakikatlerle meşgul olmak, hayatımızı bunlar ile süslemek, bu da bu lazım evvel emirde. İşte biz böyle bir adama, böyle bir insana mümin diyoruz değil mi? İmanın gereklilikleri bu. Yani ben iman ettim diyen bir insan hal hareketini bu surette ortaya koymalı.